İsmi halini altı yüz altmış altı arayacağız. altı altı altı. Merhaba arkadaşlar. Onlar aramıyor. O zaman dokuz yüz on bir. Onlar arıyor.
Antalya Acil Çağrı Merkezi. Sim kartsız bir telefondan.
Acil Çağrı Merkezi.
dokuz yüz on bir aklımda. dokuz yüz, dokuz yüz on bir aklımda. Abim. dokuz yüz on bir. Acil durum numarası. Ve o şunu da sileyim. Sildim. dokuz yüz on bir neydi ya? Aa, görüşmek üzere.